Selam arkadaşlar. Görüşmeyeli 3 gün oldu. Tamı tamına 3 gün oldu. Bugün çok bomba bir tane video ile geliyorum. Haberiniz olsun. Of, tütsü ağzıma giriyor. Oh my god. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bakın size 12 burç için 12 tane deste ayarladım. Fakat daha seçmedim. Sadece koçu seçtim. O da burada. Çünkü ilk onunla başlayacağız. İçimden ne geliyorsa, mesela ben burçların özelliklerini çok iyi bilirim. İçimden ne geliyorsa arkadaşlar size seçeceğim buradan. Destelerin karakterine göre. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir intro çekiyorum aslında şu anda. Burada biz burçların aşk hayatına bakacağız ve tavsiyelerimiz var burada. Hayvanınıza bakacağız arkadaşlar. Melek mesajlarımız var en altta. 4-5 tane deste destek kuvveti olarak finalde şey gelecek. Tavsiye gelecek arkadaşlar. <sighs> Evet. Güzel olacak. Geniş kapsamlı olacak. Detaylı bakacağım arkadaşlar. Bakabildiğim kadar detaylı bakacağım ama netse yani ne yapacağız ki yani uzatıp ne yapacağız? Değil mi ama? Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. Çok güzel olacak eminim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım. Bildirim ziline basalım arkadaşlar. Yorum da yapabilirsiniz. Okuyorum. Ama güzel gönlünüze güveniyorum bu konuda da <laughs> arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar abone olmaya başladınız. Çok teşekkür ederim. Evet. Size inancım tam. Tam. Burası çok güzel olacak, büyüyecek. Güzel bir ortam olacak. Güzel mesajlar içerecek. Farkındalık, bilinç, aşk hayatı, sosyal hayat, iş hayatı, burçlar, her şey olacak arkadaşlar. Evet. Artık başlayalım. Selam boğa burçları, sizinle devam ediyoruz. Size nasıl bir tarot seçtim, dizaynı seçtim. Şöyle anlatayım. Siz dünyayla çok bağlantılı olduğunuz için arkadaşlar, kedi ve Venüs gezegeniniz olduğu için arkadaşlar hayvanları, bir takım güzelliklere çok meraklısınız ve seversiniz diye düşündüm. Bu yani daha içgüdüsel, görece ve sizin de öyle olduğunuz için arkadaşlar ben seveceğinizi düşündüm. Ve yemek konumuz olduğu için, ana konumuz yemek olduğu için burada genelde arkadaşlar daha da seveceğinizi düşündüm. Evet arkadaşlar, sevgili boğalar, başlıyoruz. Aşk hayatınıza bakacağız. Bakalım neler oluyor. Evet. Önce bir kartlarınızı karıştıralım. Çat diye çıktı arkadaşlar bir tane. Çıkanları kabul ediyorum. Reddetmek olmaz. Bakalım boğaların aşk hayatında neler oluyor. Evet arkadaşlar. Bir tane daha çıktı.
Neyse ben seçeyim. Döndü çat diye. O yüzden aldım arkadaşlar. Bir tane daha döndü. Onu da aldım. Doğru değil mi? Evet. Sizden bahsedeyim mi biraz? Boğaların gezegeni Venüs'tür arkadaşlar. Boğalar inatçı insanlardır. Öncelikle aklıma ilk geleni söylüyorum. İnatçı insanlardır. Güzelliklere çok meraklıdır. Dünyevi zevkleri çok meraklıdır. Parayı severler. Parayı yönetmeyi severler. Parayı kullanmayı, sahip olmayı severler. Aynı zamanda dünyevi zevklerden yemek olarak ve diğer dünyevi zevkler konusunda arkadaşlar özellikle hevesli ve isteklilerdir. Ana temalarını, hayatlarının ana temalarını bu tarz istekler ve şeyler, bu tarz şeyler oluşturur arkadaşlar desek daha doğru olur. Şimdi arkadaşlar ilk baktığımızda burada bir tane kılıç şövalyesi var. Bir tane de arkadaşlar tılsım kraliçesi var. Tılsım kraliçesi var arkadaşlar. Şimdi iki tane kişi var. Bir tanesi genç, görece tılsım kraliçesine göre daha genç arkadaşlar bir tanesi. Ve hava grubundan olabilir bu kişi. Bu kedi arkadaşlar. Kedi diyeceğim, kadın erkek kendi siz cinsiyetiniz neyse ona göre alın arkadaşlar. Bu kedicik, kedicik de demek istiyorum. <laughs> Bu kedi arkadaşlar kılıç şövalyesi. Bir kılıç şövalyemiz var. Yani geliyor bu. Bu hareket halinde. Aksiyon halinde arkadaşlar. Sizin hayatınızda olan kişi olabilir bu. Bir tane de arkadaşlar tılsım kraliçesi var hayatınızda. Bu da sizin bereket sembolünüz gibi bir şey yani. Para veriyor. Para alıp bundan para desteği görüyor olabilirsiniz. Tabii ki para desteği değil konumuz ama o tarz bir destek de görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi de hayatınızda gibi yani. Bakalım neler olmuş. İki kişi çıktı bu arada. İki kişi arasında yine kalmışsınız yani. Öyle görünüyor. Ama sanki bu kılıç şeyi, kılıç şövalyesi daha genç bundan. Zaten şövalye olduğu için. Bir de hareket halinde geliyor mu gidiyor mu bu? Gelip gidiyor da olabilir bu kişi. Bilmiyorum ama bu daha sabit gibi, olduğu yerinde gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar değnek dokuzlusu çıkmış. Değnek dokuzlusu artık dertler derya olmuş, hayat yolunda. Bu ikisi arasında bir güzel kalmışsınız yani. Artık yani bitap düşmüşsünüz artık, adımlarınızı falan dikkatli atmak zorundasınız. Bayağı bir iş güç. Bu iki kişi arasında kalmışsınız. Onu söyleyeyim yani. Öyle görünüyor. Bakayım başka. Aa arkadaşlar bir dakika ya. Bakın ne çıktı burada. Bir de arkadaşlar tılsım şövalyeniz var sizin. İnanamıyorum, 3 kişi var. 3 kişi var arkadaşlar yani. Bir tanesinin cinsiyeti dişi görünüyor burada. Diğerlerinin klasik tarota baktığımızda erkek şunlar.
Aşk hayatınıza bakıyoruz. Siz hepsini artık hangi cinslerden hoşlanıyorsunuz ona göre yorumlayın arkadaşlar. Tabi 3 kişi varsa piyasada, yani şimdi <laughs> piyasa miyasa demek de istemiyorum ama arkadaşlar ya 3 kişi görünüyor burada, ben onu söyleyeyim yani. Hayatınızı kaplamış bunlar. Kılıç onlusu var bir kere, zaten ne yapacağınızı şaşırmışsınız yani. Arkadaşlar sizin böyle aşk hayatınızda net bir şey yok, ben size söyleyeyim. Siz birazcık şey gibi yapabiliyorsunuz galiba. Onu da deneyim, bunu da deneyim olabilir arkadaşlar. Sanki öyle bir imaj aldım buradan. Çünkü 3 kişi var yani, daha ne olsun yani. Harem harem gibi bir şey burada, ortam var. Bu 3 kişi de bir de kalbinize de girmiş yani. Aklınızda bunlar sizin. Hem hayatınızda hem aklınızda bunlar. Aa. Ya da arkadaşlar 2 kişi var, biri üçüncüsü gelebilir. Bakın 2 kişi var ya da 2 kişi var, üçüncüsü gelebilir. Ya bunlardan bir tanesi ya da iki tanesi geliyor olabilir. Öyle de düşünebiliriz ama şu anda ortada olan bir kraliçe var arkadaşlar. Tılsım kraliçesi var ortada yani. Bu kişiyle evli bile olabilirsiniz. Bakın söylüyorum, şu kişiyle. Çok karışık. O kadar karışık ki. Tılsım yedilisi çıkmış arkadaşlar burada. Bir takım beklentidesiniz. Hani bunlara yatırım yapmışsınız sanki, karşılık bekliyorsunuz gibi düşündüm ben. Fakat yani çok kötü durumdasınız. Bakın söylüyorum yani, kılıç onlusu. Şu kılıç onlusu neden kaynaklı bir soracağım arkadaşlar. Çok iyi, hiç iyi çıkmadı şu yani. Bu klasik tarotta sırtına kılıçlar saplanmış. Yerde ölü gibi yatan sembolü anlatıyor arkadaşlar. Hatırlamanız için arkadaşlar. Allah Allah. Ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar bir de kupa prensiniz çıktı. İnanamıyorum. Bir kişiye neden fokuslanmıyorsunuz? İşte bakın asılmış adam çıktı arkadaşlar. Kafalar o kadar karışık ki artık eliniz kolunuz bağlı yani. Çıkmazdasınız. Bakın öncelikle kararsızlıklardan kurtulmanız için arkadaşlar seçenekleri azaltmanız gerekiyor. Bakın çok fazla seçenek var. Alttan bir yerden de yani kupa prensi çıktı. Şimdi bu kupa prensesi gibi de düşünebiliriz. Yani bunların cinsiyetine takılmayın. Yani arkadaşlar inanamıyorum size. Yani neden bu kadar doyumsuz diyeceğim artık. Kusura bakmayın ama yani burada öyle görünüyor. Bu kadar doyumsuz olmanın ne lüzumu var? Onu da deneyim, bunu da deneyim. En mükemmeli mi arıyorsunuz? Anlamadım.
Öyle bir haliniz var bu arada. Farklı bir bakış açısı kazanmaya çalışıyorsunuz. Çünkü asılmış adam da çıktı arkadaşlar. Şimdi ortaya bir tane bir kart alacağım. Bu kart bize bir şeyler anlatsın istiyorum. Kupa beşlisi çıktı arkadaşlar. İşte. Tabii yani kupaları devirip gidersiniz. Bu da hani kupaları devirip yol alan kart çıktı arkadaşlar. Bence bu bize tavsiye verdi aslında bu. Ve Hanged Man'de asılmış adam da bize tavsiye verdi arkadaşlar. Birazcık arkadaşlar beklemeye alın kendinizi. Şöyle bir hareketsiz konuma geçin. Bu ilişkiler konusunda. Ve arkadaşlar bakın bunları yemişsiniz. Bak şurada kedi anlatıyor zaten. Bunlar bitmiş, bir de bunları yiyorsunuz. Çok güzel anlatmış. Bakın burada tabaklar bitmiş, bir de bunları yiyorsunuz. Daha var mı diye de bakıyorsunuz bakın. Hani doydum aslında diyorsunuz da işte şimdi bunları da yedik, bunlara ayıp olmasın gibi hani böyle bir hal çıktı arkadaşlar. Çok flörtöz bir dönemden geçiyorsunuz galiba. Libidonuz yüksek olabilir. Fakat burada libido ile ilgili bir şey de görmedim. Şimdi şöyle bir şey gördüm. Hayatınızda çok fazla kişi var. Bu fazla kişileri kişiler arasından en kısa zamanda bir süre kendinizi dinleyin. Ondan sonra arasından en beğendiğinizi, sevdiğinizi seçip o şekilde yola devam edin arkadaşlar. Böyle olmaz. Kendinizi tüketiyorsunuz, enerjinizi parçalıyorsunuz. Enerjinizi parçaladıkça her konudaki performansınız da düşüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kendi enerjinizi tüket, kendinizi yiyip bitiriyorsunuz bu şekilde. Bir kişiye odaklanmaya çalışın. Gerçekten. Sizin sağlığınız için söylüyorum. Evet. Hayvanınız da çıktı arkadaşlar. Balina çıktı arkadaşlar. Dünyaya iyileştirici şarkılar söyle, şifalı şarkılar söyle diyor. Senin diyor içsel navigasyonun sana yol gösterecektir. Seni hiçbir şey durduramaz. Gollerini yani başarını engelleyemez diyor arkadaşlar. Amacına odaklan. Güç senin ruhunda diyor arkadaşlar. Güç ruhunuzda da yani böyle karışık aşk hayatıyla ruhunuz da tükenir yani. Gücünüz tükenir, enerjiniz bitiyor. Bir kişiye odaklanmaya çalışın. Seçemiyorum. Seçemiyorum gibi bir düşünce var orada da. Hepsi istiyor, hepsini memnun etmeye çalışıyorum. Mantığı var. Böyle böyle ne olacak? Nereye kadar böyle? Siz bilirsiniz. Deneyin ve görün yani. Ben tavsiyemi yapayım da.
Biraz şey oldum ya. Bir garipsedim yani. <laughs> Ay. Hayatını düzenle diyor arkadaşlar. Bakın mesaj geldi size yani. Düzenleyin bu şeyleri. Bunları düzenleyin yani. Kendinize önceliği alın. Arasından da en sevdiğinizi, en beğendiğinizi, en çok gönlünüzün kaydığını bir tanesini seçip kalbinize alın. Kalbinizde de değil hiçbiri. Hiçbiri kalbinizde değil. Ama hayatınızda. Ve bir ilişkiniz var yani bunlarla. Düzen için diyor senin neye ihtiyacın var diyor. Değişiklik için diyor neye ihtiyacın var diyor. Hayatını yeniden düzene sokmak için neye ihtiyacın var? Bunu bir düşünün arkadaşlar yani. Gerçekten. Bu nedir ya? Şaştım kaldım. Boğalar kendini kaybetmiş vallahi. Zaten boğaların da libidosu falan da yüksektir. Vallahi bilmiyorum. Böyle olmaz ama. Siz bilirsiniz. Bana göre olmaz. <laughs> Her şey gelip geçiyor diyor. Evrende hapisiz diyor arkadaşlar. Esir düşmüşüz diyor. Evrene esir düşmüşüz diyor. Siz de dünyevi zevklere esir düşmüşsünüz gibime geldi. Kusura bakmayın ama yani. Bu nedir ya? Bir tane daha atsam dördüncü de çıkacak yani. <laughs> Ay bu ne çapkınlık yahu. Şaştım kaldım vallahi. Eminim en çapkın siz çıkacaksınız burada. Evet, size melek mesajınızı okuyorum arkadaşlar. Güven duy. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüde düşüyorsan bize dayan. Biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız. Evet arkadaşlar, meleklerden destek alabilirsiniz bu konuda. Ben kararsız kaldım, hiçbirini sevemiyorum ama hepsi hayatımda diyorsanız arkadaşlar, birini sevmeyi deneyebilirsiniz. Orada sevdiğiniz kişi de var aslında da. Onun da hani şöyle, onu da sevip sevmediğinizden bile emin değilsiniz yani. Ama kraliçe konumunda olan kişiyi seviyor musunuz gibime geldi. Bilmiyorum artık. Onu da yaşlı buluyorsunuz herhalde. <laughs> Aa, evet boğalar, umarım beğenmişsinizdir. Vallahi bana kızmayın, ben gördüğümü söyledim. Zamansız zamanı kayıtlıdır bu video. Açıp istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. İzlediğiniz an aktif olacaktır. O anki durumunuzu anlatıyor gibi olacaktır. Sonrasında izlemenizi tavsiye